Sahabe bir şey dikkatinden kaçmadı. Dediler ki Allah Resulü hutbeden indi. Dedik ki ya Resulallah, bu zamana kadar yapmadığın bir şeyi yaptın. Neden? Allahu Ekber. Bu zamana kadar yapmadığın bir şeyi yaptın. Sen hutbeye ilk defa çıkmıyorsun ya Resulallah. Minbere ilk defa binmiyorsun ya Resulallah. Belki onlarca, belki yüzlerce biz bu hadiselerle karşılaştık ama bugün sende bir farklılık var. Dedi ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, ben hutbeye çıkacağım esnada, minbere çıkacağım esnada Cebrail aleyhisselam geldi. Dedi ki ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, anne ve babasının ihtiyarlığında onların yanlarında olmalarına rağmen anne ve babaları yaşayıp onların yanında onların tenleriyle iç içe, nefesleriyle iç içe olmalarına rağmen anne babasının hakkını gözetmemiş. Bundan dolayı da mağfireti hak etmemiş her bir kimsenin burnu sürtülsün, ona yazıklar olsun dedi. Ben de amin dedim. Subhanallah. Cibrilül Emin. Adem Aleyhisselam'la Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme kadar gelen bütün peygamberlere Allah Azze ve Celle'nin emirlerini ve yasaklarını bildiren çok kıymetli bir elçi. Allah'tan bizzat almış olduğu emri Adem oğluna semadan arza inerek, yeri geldiği zaman semada, yeri geldiği zaman peygamberlerin rüyasına girerek onlara hakikatleri anlatan elçi, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mescidin içerisinde minbere bindiği sırada dedi ki ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, anne babası yaşamasına rağmen bunu istiğfarda, mağfirette, rahmette, merhamette kullanamayan kulun burnu yerde sürtsün. Yazıklar olsun öyle adama dedi. Ben de amin dedim. Subhanallah. Dua eden temiz, amin diyen ondan da temiz. Dua edinen Allah'ın elçisi, dualara amin diyen de Allah'ın elçisi. Dua eden Cibrilül Emin, duaya amin diyen وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Biz ancak seni yeryüzünde rahmet olasın diye indirdik. Senin peygamber oluşunun varlığının sebebi merhamettir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir duaya amin dedi. Burnu dedi yerde sürtsün. Yazıklar olsun öyle adama. Sonra ikinci basamağa çıktım.
Cebrail aleyhisselam, ey Muhammed dedi sallallahu aleyhi ve sellem, bir yerde adın anıldığı anda seni kastederek Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Ebul Kasım sallallahu aleyhi ve sellem, ne derseniz deyin, senin adın anıldığı halde sana salatu selam getirmeyen, seni yüceltmeyen, sana muhabbetini bildirmeyen ve bundan dolayı rahmetten uzak olan yazıklar olsun, burnu yerde sürsün dedi. Ben de amin dedim. Subhanallah. Allah Azze ve Celle hem kendisi hem de meleklerine, temiz elçilerine, Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme salatu selam getirmeleri için bir emirde bulunurken, müminlerin önemli vazifelerinden biri de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin adı anıldığında ona salavat getirmekken, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi postacı görenler, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi sadece arada aracı görenler, vazifesini yaptı deyip gidenler, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu ümmetin şu anki insanlarına hitap edemiyor diyenler, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin dönemini çöl ashabı olarak nitelendirip de peygamberi kendilerince modern dünyanın lideri ve önderi kabul edemeyecek basiretsizler, ahmaklığa, alçaklığa sahip olanlar, bundan dolayı da Muhammed böyle demiş, Muhammed böyle gitmiş, Muhammed'in hanımları demiş, Muhammed'in anası demiş. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki o kişi rahmetten uzak kaldı ya, Allah diyor onun burnunu yerde sürsün, ben de dedim ki amin. Özellikle hafife alanlar belki bu hadisin kapsamına daha çok giriyorlar. Tembellik yapanlar senin ve benim gibi kardeşler. Allah Resulü'nü sevdiği halde ona salatu selam getirme konusunda demiyor mu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, kim bana bir gün içerisinde on defa salatu selam getirirse, Allahümme salli ve sallim ala nebiyyina Muhammed derse, demiyor mu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, kim bana daha fazla salatu selam getirirse benim şefaatime daha fazla layık olur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem cuma gecelerinde kendisine salavat getirilmesini emretmedi mi? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem günlük zikirleri içerisinde gün içerisinde on defa kendisine salatu selam getirilmeyi bize tavsiye etmedi mi? O yüzden tembelliğimiz olmayacak kardeşler. O anıldığında, ismi geçtiğinde sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın salatı, selamı, muhabbeti, sevgisi onun eşlerinin, çocuklarının, ondan önce gelmiş bütün peygamberlerin üzerine olsun. Üç, son basamağa geldi Peygamber aleyhissalatu vesselam.
Cebrail dedi ki ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Ramazan'a kavuşup da Ramazan'ı idrak edip bu aydan mağfiret ederek çıkmayan kula yazıklar olsun, rahmetten uzak olsun dedi. Ben de dedim ki amin. Ramazan gibi büyük bir çarşının içerisine girip de ücretsiz eşyaların, hediyelerin, yiyeceklerin, içeceklerin dağıtıldığı bir anda o pazarın sonunda aç çıkan bir adama yazıklar olsun dedi Cebrail aleyhisselam. Allah Resulü de dedi ki amin. O mis kokan pazarın içerisinde hiçbir koku üzerine bulaşmadan pis kokularla pazarın sonundan çıkana yazıklar olsun dedi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Ey aziz dostum, üzerine yağmur yağıp da ıslanamayanlara yazıklar olsun. Önüne koyduğu yemeği yemeği nasip olmayanlara diyor yazıklar olsun Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Kardeşlerim, bu hadis hakimin müstedrekinde geçiyor.